Otomobil meraklısı Ardalı kanalımdan hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Evet, 19 Şubat tarihine geldik. Sıfır otomobillerdeki son detay gelişmelerle karşınızda olmaya devam. Bildiğiniz üzere liste fiyatları 4 Şubat itibariyle Volkswagen'de açıklanmıştı arkadaşlar. 2025 modeller ve 2026 modellerin de fiyatlarının açıklandığını dün akşam itibariyle öğrendik arkadaşlar ve son durumu sizinle paylaşalım. Evet, bayiye gittiğiniz zaman indirim var ama zamdan indirim olacak arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Daha önceki aldığınız fiyatların üstünde olacak. Şöyle 2026 ile 25 modellerin arasına bakacak olursak Polo'larda arkadaşlar 2026 model daha yok. T-Cross'lara baktığımız zaman 82 bin lira ile 107 bin lira arasında 2025 ve 26 model arasında bir zam var. 4 model 4 pakette arkadaşlar. Detaylı bir şekilde durdurup bakabilirsiniz. Taigo'da da yine baktığımız zaman 78 bin lira ile 223 bin lira arasında değişen zamlar görüyoruz Taigo cephesinde. En ucuz Taigo 2 milyon 133 liste fiyatı olmuş 78 bin zamla. Golf cephesine de baktığımız zaman arkadaşlar 5 paket var. Burada da 82 bin lira ile 131 bin liralık bir zam olduğunu yine görmekteyiz. T-Roc'lar şu an 2026 modelleri yok arkadaşlar. Onların listede yok. Şu an 2026 modelleri yok arkadaşlar. Onların listede yok. Tiguan'a baktığımız zaman ilk 3 pakete bakıyoruz. İlk 3 pakette 123 bin lira ile 169 bin lira arasında zam gelmiş. En ucuz Tiguan Life 3 milyon 352 123 bin lira zamla karşımıza çıkıyor. Passat'ta yine ilk 3 pakete bakıyoruz. Burada da 130 bin lira ile 170 bin lirasına zam var. En ucuz Passat Impression 130 bin liralık zamla 3 milyon 547 olmuş. Yeni Tayron'a da baktığımız zaman arkadaşlar genellikle ilk 5 pakete bakıyorum. Burada da 133 bin lirayla 182 bin lira arasında zam var. En ucuz Tayron 3 milyon 614 bin lira 133 bin liralık zamla karşımıza çıkıyor. Gördüğünüz gibi Volkswagen'de son durumlar böyle. Yorumlarda buluşalım. Sizce Volkswagen satışları ne olur? Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.